Akif girişi sen yapsana, ben çok utandım.
Sen yap, sen yap, ben yapma.
Tamam, senin yüzün yine kıpkırmızı ya.
<laughs>
Evet hadi Akif. Geçen gün Akif'le biz biraz oynadık. Beni devirdin.
<laughs>
Bir itfaiyeci adam Akif, öbürü de benim.
Oo.
Huh. Pardon, seni seni bayılttım, özür dilerim.
Bana niye vuruyorsun?
O seni. Çekil, beni bırak, beni bırak da adama atayım.
Ya ben
Beni bırak. <laughs>
<laughs>
Pardon kanka.
Öl ya.
Bir dakika. Aha birini.
Oo.
Tamam bırak.
At onu da. At onu da. E, kazandık.
Ya. Tut orayı, tut.
Hoş bulduk.
İzin verme, izin verme.
Of.
Uf, baydım birini.
Ya beni baydı, beni baydı.
Beni ya. Dur kanka, ben yine kurtaracağım bizi.
<laughs>
Hayır, buradayım. Buradayım.
Öl, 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 öl.
Bırakmam. Bırakmayacağım. Bırakmam. Bir dakika. Bırakmayacağım. At kend... Dur kanka, ben yine kurtaracağım bizi. Ama oğlum bana
Hatırladın mı lan
Amına
bir daha vurursan seni
beni?
koyayım.
döverim. Ya hak. Bayılttılar beni, bayılttılar beni, bayılttılar. Uf. Tek. Aha. At kardeşim, at. Aa abi. Uyandı bu. Akif düşme.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme.
Hop.
Uzak dur.
Oo, bayıldım Mami.
Bırak arkadaşımı. Pardon.
Oğlum. <laughs> Ben öldüm ya. At.
Attım onları.
Çek şu üstten darlayacağız. Üstten darlayacağım.
Ağzına sıçayım, bu kim oğlum? Akif abileri geldi.
Araya aldılar beni.
<laughs> Şu büyüğü bir atalım ya. O büyük bize dert olur. Hoppa. Attım bunu da. Dayan kardeşim, geliyorum.
Gel buraya.
Oğlum o atmasın seni. Uyan Akif. Akif uyan. Uf.
Oğlum.
Of. Oğlum çok fena vuruyor bu. Oğlum bu çok fena vuruyor.
Oğlum nasıl vuruyoruz buna ya?
Ah ah bayılttı bayılttı bayılttı. Akif.
Geliyorum. Geliyorum.
Tamam çekil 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 çekil. At onu da. Ya gerizekalı.
Anam. <laughs> Öldür onu.
Ya sen.
Öldür onu. Mal.
Kardeşimi öldürdünüz.
Oy.
Yürü git buradan. Geberin pislikler.
Destekleyin beni.
Oğlum zorbay küçük de gelmiş amına. Oğlum.
<laughs> Ya bana niye vuruyorsun sen?
Hak geçmesin. Oğlum bu yaşıyor.
Beni baydı lan.
Oğlum beni de baymış. Ben ölüyorum sanırım. Kalk artık. Uf. Oğlum ne dayak yedim öyle. Akif düşme. Tamam attım onu. Pardon.
Yo beni baydı.
Görüşürüz.
Sen nasıl öldün? Mami sen nasıl öldün?
Düşme, düşme, düşme. Düşme. Ya.
Uca! At. <laughs>
<laughs>
Oğlum orası niye öyle?
Sağları niye ediyorsun? Düz yolda yürüyemiyor ki.
Kanka beni kurtar.
Geldim dostum. Ya aa! <laughs> Çok cool kaldım. <laughs> Hadi güle güle.
Heh.
Herkese teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Akif'in yarısı çıkıyor ama Akif'in yarısı çıkıyor ama olsun. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Güle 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 güle.
Oldu mu?
Oldu. Ben videodan çıktım.
Tamam kapatıyorum.
Niye kapatıyorsun oğlum? Bir bakayım şu keline bir bakayım. Kelini bir göster güzel. Oo kanka. Ha. Şu kele bir bak.
Uzadı.
Uzadı mı? Alnın uzamış kanka bir tek sanki.